Selam sevgili arkadaşlar. Bugünkü dersimizde canlıların temel bileşenlerinden biri olan proteinleri size YGS, LYS için gerekli olduğu kadarıyla anlatmaya çalışacağım. Proteinler biliyorsunuz vücudumuzda en fazla bulunan organik molekül. Yani vücudumuzun 4'te 3'ü su ama geriye kalan 4'te 1'lik bölümde en fazla bulunan organik molekül proteinlerdir. Proteinlerin yapısında karbon, hidrojen ve oksijen bulunur. Ayrıca azot bulunur ki bu sorularda sıkça sizden istenen bir bilgidir sevgili arkadaşlar. Bazı proteinlerde de bu 4 elemente ek olarak kükürt bulunabilmektedir. Bu da 20 amino asitin 2 tanesinin yapısında kükürt olmasından kaynaklanır. Proteinlerin yapı taşı amino asitlerdir sevgili arkadaşlar. Amino asitler burada gördüğünüz gibi peptit bağlarıyla birbirine bağlanır. Demek ki bu bağın adı neymiş sevgili arkadaşlar? Peptit bağı. Ve peptit bağları oluşurken de ne açığa çıkar? 1 mol su açığa çıkar. Yani bu karbonhidratlarda da gördüğümüz gibi hatırlayacağınız üzere neydi? En sayıda amino asit bir araya geldiğinde sevgili arkadaşlar bir polipeptit ve N-1 sayıda da su açığa çıkarır. Gördüğünüz gibi protein molekülleri de nasıl oluşuyormuş? Dehidrasyon senteziyle oluşuyormuş. Canlıların yapısında bulunan proteinlerde 20 çeşit amino asit var sevgili arkadaşlar. Bu 20 amino asitten 12 tanesi insan vücudunda üretilebilirken 8 tanesi üretilemez. Bu 8 amino asiti de dışarıdan almak zorundayız sevgili arkadaşlar. Bunlara esansiyel amino asit ya da temel amino asit adını veriyoruz. Hatırlarsanız yağlarda da omega 3 ve omega 6 karşımıza çıkmıştı. Onları da dışarıdan almak zorundaydık. Onlar da esansiyel yağ asitleriydi. Şekilde bir amino asitin genel yapısını görüyorsunuz. Doğadaki ya da insan vücudundaki 20 amino asitin R grupları hariç gördüğünüz grupları aynıdır sevgili arkadaşlar. Yani bir karboksil grubu, bir amino grubu ve bir hidrojenden meydana gelir. Bu arada bu grupların da ismini öğrenmenizde yarar var. Bu bir karboksil grubudur. Bütün amino asitlerde bir karboksil grubu bulunur. Bütün amino asitlerde bir amino grubu bulunur. Ayrıca şurada R ile ifade ettiğimiz radikal grup olarak isimlendirdiğimiz bir değişken grup söz konusudur. Amino asitlerin birbirinden farklı olma sebebi nedir sevgili arkadaşlar? R gruplarıdır. O zaman mesela R grubuna bir hidrojen bağlanacak olursa glisin amino asitini oluşturmuş olursunuz.
CH3 bağlanırsa alanin amino asitini oluşturmuş olursunuz. CH2OH bağlanırsa serin amino asitini oluşturmuş olursunuz. Burada korkmanıza gerek yok. 20 amino asitin özel isimleri var. Her birinin özel isimleri var. Bunları bilmek zorunda değilsiniz. Bu yapıları bilmek zorunda değilsiniz. Ancak bir amino asitin genel yapısını ve birbirinden farklı olma sebeplerini bilmek zorundasınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya sizin için çizdik. Bir glisin amino asiti, R grubu yerine hidrojen gelmiş. Bir alanin amino asiti, CH3 gelmiş. İki farklı amino asit, sadece R gruplarının farklı olduğuna dikkat edin. Evet. İki amino asit arasındaki peptit bağı amino asitlerin hangi grupları arasında kurulur? Bu soru üniversite sınavında sorulmuş bir sorudur sevgili arkadaşlar. Amino asitin yapısını biliyorsunuz. Yapısını bildiğiniz için çok kolay bir şekilde bunu şurada size şematize edebiliriz. Bir karbon atomuna bağlı bir karboksil grubumuzu yazalım. Bir amino grubumuzu yazalım. Hidrojenimizi bağlayalım. Şurada da bir R grubu olsun. Hangi amino asit olduğu önemli değil. İki amino asit arasında bir peptit bağı kuracağımızdan gene şuraya bir amino grubu, şuraya bir karboksil grubu, gene hidrojenimizi bağladık ve R grubumuzu buraya getirdik. Sevgili arkadaşlar, burada peptit bağı bir amino asitin karboksil grubuyla diğer amino asitin amino grubu arasında kurulur. Burada meydana gelen olay şuradaki OH, buradaki amino grubundan bir tane hidrojen ayrılır. Bu OH ile birleşerek bir tane su açığa çıkarır. Tabi bu su açığa çıkarken de bu iki amino asit birbirine bağlanmış olur. Bu peptit bağı da daha önce söylediğimiz gibi burada kurulmuş olur sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim proteinlerin birbirinden farklı olma sebeplerine. Şimdi amino asitlerin birbirinden farklı olma sebebi olarak radikal grubu söyledik. Protein moleküllerinin birbirinden farklı olmasını sağlayansa 3 faktör var. Amino asit sayıları. Bu ne demek? Yani 100 tane amino asitten meydana gelen bir proteinle 1000 tane amino asitten meydana gelen bir protein aynı olabilir mi? Tabii ki hayır. Veya yapısındaki amino asit çeşitleri farklı olabilir proteinlerin. O zaman yapısal ve işlevsel farklılıklar ortaya çıkar. Amino asit dizilişleri zaten bu amino asitlerin hangi sıraya göre dizildiği çok önemli bir faktördür ve asıl farklılığı belirleyen budur. Bunu açıklamak için size şöyle bir örnek hazırladık. Örneğin burada gördüğünüz bir X proteini var. X proteininin yapısındaki amino asitleri ve aralarındaki peptit bağlarını buraya yazdık. Bir de Y proteini var. Onu da yazdık. Şimdi dikkatlice bakacak olursanız sevgili arkadaşlar, proteinlerin birbirinden farklı olmasının sebeplerini saymıştık. Birincisi amino asit sayısıydı. Şimdi ikisine baktığınız zaman ikisinde de 7 amino asit var. Dolayısıyla bu bizim için bir şey ifade etmiyor.
Amino asit çeşitlerine bakıyorsunuz. Her ikisi de 6 çeşit amino asitten meydana geliyor. Bakınız glisin 2 defa kullanılmış. Onun dışında işte alanin, valin, lösin, glisin, sistein, izolösin ve glisin. 6 çeşit amino asit var. Bu da bir şey ama diziliş sıralarına baktığınız zaman farklı şekilde dizildiklerini görüyorsunuz. Nerede bir farklılık var sevgili arkadaşlar? Farklılık şurada. Bakın burada önce lösin sonra glisin var. Burada önce glisin sonra lösin var. Yani size çok küçük bir farklılık gibi gelebilecek olan bu olay, bu iki proteinin X ve Y proteininin dağlar kadar birbirinden farklı olmasının sebebidir. Ne yapısal olarak birbirine benzerler, ne işlevsel olarak birbirlerine benzerler. Demek ki protein moleküllerinin birbirinden farklı olmasının asıl sebebi neymiş? Amino asit diziliş sıralarıymış sevgili arkadaşlar. Tabi diğer iki faktörü de sorularda sorduklarında doğru olarak kabul edeceğiz. Amino asit sayısı, amino asit çeşidi ve amino asitlerin diziliş sırası bunu belirler. Peki amino asitlerin diziliş sırasını belirleyen nedir sevgili arkadaşlar? Tabii ki DNA molekülümüz değil mi arkadaşlar? Zaten bizim genetik şifre olarak ifade ettiğimiz şey de burada anlattığımızdan farklı bir şey değil sevgili arkadaşlar. Proteinlerin yapısı birincil, ikincil, üçüncül ve dördüncül yapı olarak adlandırılır sevgili arkadaşlar. Burada size anlatmaya çalışacağımız işte primer yapı, sekonder yapı, tersiyer yapı ve kuaterner yapı. Şimdi primer yapıda amino asit diziliş sırasından bahsediyoruz. Bakınız amino asitleri burada harflerle gösterdik. A, B, C, A, E, D, G, A şeklinde dizilmiş bir spesifik zinciri var. Kendine özgü bir zinciri var. Bu birincil yapı. İkincil yapıda halkasal bir forma dönüşüyor sevgili arkadaşlar. Daha doğrusu sarmal bir forma dönüşüyor. Gördüğünüz gibi ikincil yapı bu. Yani DNA'nın yapısındaki helikse benzer bir yapıya dönüşüyor. Tersiyer yapıda bu gördüğünüz sarmal yapı katlanıyor sevgili arkadaşlar. Bir katlanma meydana geliyor da bu gelişi güzel bir katlanma değil. Bu katlanmanın nasıl olacağı yapısındaki amino asitler tarafından belirlenir. Bu amino asitlerin yapısındaki radikal gruplardaki farklı elementler birbiriyle farklı bağlar yapabilir sevgili arkadaşlar. Örneğin yapıda eğer kükürt varsa en başta söylediğimiz gibi iki tane kükürt içeren amino asit şurada karşı karşıya geldiği zaman ne kuracaktır? Bir disülfit bağı kuracaktır ve yapının, daha doğrusu bu katlanmanın oluşumuna yardım edecektir. Kuaterner yapı dediğimiz yapıysa, dördüncül yapıysa sevgili arkadaşlar, farklı sayıda polipeptit zincirlerinin bir araya gelmesiyle oluşur. Bakın, yani protein tek bir polipeptit zincirinden meydana gelmek zorunda değildir. Kolajen proteini örneğin 3 farklı polipeptit zincirinden meydana gelir. Hemoglobin dediğimiz protein 4 farklı polipeptit zincirinden meydana gelir. İşte burada göreceğiniz gibi farklı renklerle çizmeye çalıştığımız 4 tane farklı ne var?
Polipeptit zinciri var ve bir protein bu şekilde oluşturulmuştur. Evet, test kitaplarında ve size anlatılan konuda pek fazla üzerinde durulmayan ama benim ısrarla sınavda geleceğini iddia ettiğim konulardan bir tanesi de proteinlerin tipleri. Canlılardaki proteinler ne işe yarar? Ya da görevlerine göre proteinler kaça ayrılır? Proteinlerin ne görevi vardır vesaire şeklinde çoğaltacağımız sorulara vereceğiniz cevap. Yapısal proteinler vardır. Örneğin bağ dokudaki kolajen ve elastin gibi. Depo proteinleri vardır. Yumurta akındaki ovalbümin gibi. Taşıyıcı proteinler vardır sevgili arkadaşlar. Al yuvarlarda bulunan hemoglobin gibi. Reseptör proteinleri vardır. Hücre zarında hormonların bağlandığı işte glikoproteinler gibi. Kasılma proteinleri vardır. İşte kaslardaki aktin ve miyozin gibi ya da tek hücrelerdeki silfe kamçılarda olan proteinler gibi. Hormon proteinleri vardır. Örneğin pankreastan salgılanan insülin protein yapısında bir maddedir. Enzimler vardır ki bundan sonraki videomuz tamamen enzimlere ayrılmış durumdadır. Bir de savunma proteinleri var unutmamanız gereken. Bu da nedir sevgili arkadaşlar? Vücudumuzda oluşturulan antikorlar. Hepinize iyi günler diliyorum sevgili arkadaşlar.